Buna ben vatan hainliği derim. Buna ben vatan hainliği derim ve bunlar gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yurt dışında temsil ettiler. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu millete havale ediyorum ben bunları. Vicdanına havale ediyorum bunları. Yunan televizyonlarında kaç gündür içimiz kan ağlıyor bizim. İçimiz kan ağlıyor. Bu adamın söylemleri, 3 tane büyükelçi var böyle söylemde bulunan. Bunlar devlette büyükelçilik yaptılar. Bunların kurumlardan ilişkinin kesilmesi lazım. Büyükelçilik unvanlarının ellerinden alınması lazım. Bu vatan hainliğidir. Yani bunların büyükelçilikleri nasıl elinden alınmıyor? Bu düşünce özgürlüğü müdür?
Evet.
Yunanistan'da bir tane büyükelçi böyle bir şey söylese bakalım başına ne geliyor?
Evet.
Hiçbir Türk kanı taşınmıyor. Atatürk bunları görmüş olsaydı bunlara ne yapardı düşünemiyorum bile. Bunlar kimin büyükelçisi olmuşlar?